Kesinlikle bir kent modelinin, kent inşasının, kent planının bunun bir parçası olması gerektiğine ben inanıyorum.
Peki. Şimdi bir genetik nedenden bahsediliyor ama buna dair çalışma çok az. O yüzden buna dair ben de genel olarak etkilerine değinirsek de yani madde kullanımının en temelde yani bunun birçok nedeni var. Özellikle hani şu anda mevcut süreçte Afganistan'da metamfetamin üzerinden açmıştık zaten panelde de çok ciddi bir artış söz konusu ve bu tarz uyuşturucu maddelerin işte dünyaya yayılmasının rotayı biraz da Türkiye'nin kendisi. Türkiye üzerinden bir bütün dünyaya yayılıyor. Ama mevcut süreçte Türkiye hem rota olmanın dışında bir pazar alanı yeri olarak da kullanılıyor. Ama şuna da değinmek lazım. Şu an mevcut süreçte artan çok ciddi bir yoksulluk sorunu da var. Hani toplum üzerinde umutsuzluk, geleceğe dair kaygı sorunsallıkları da var. Ve bu tarz umutsuzluk halinin de madde kullanımında artışında bir etkisi olduğunu düşünüyoruz. Yani aslında özellikle son belki 5-6 yıl, belki bundan daha önceki süreci de ele almak lazım. Yani çok ciddi bir gençlerin geleceğe dair kaygısı var. Hani şu an birçok genç özellikle üniversitelerden mezun olunca ben ne yapacağım kaygısı yaşıyor, geleceğini nasıl idame ettirecek kaygısı yaşıyor. Tabii bunda ekonomik krizinde çok ciddi bir etkisi var. Aynı zamanda birçok genç iş alanı bulmakta çok zorlanıyor. Aynı zamanda toplumda kendi düşüncelerini rahat bir şekilde ifade edebilecek alanlar bulmakta zorlanıyor. Hal böyleyken de genel anlamda bir umutsuzluk birçok genç üzerinde oluşuyor. Umutsuzluk halinden aslında var olan bu ruh halinden çıkmak için de madde kullanımına bir yönelim söz konusu. Yani çözüm olarak biz biraz da öz savunma olduğunu düşünüyoruz. Hem aslında buna dair tepkilerimizin toplum olarak daha güçlü vermemiz gerekiyor. Var olan bütün kurumlar, bütün halk, bütün mahalledeki insanlar, hani hepimizin bir araya gelip aslında madde kullanımı şu anki mevcut artışına dair var olan gündemi daha belirgin olma göstermek gerekiyor. Hem aslında devleti bu konuda daha duyarlı hale getirmek, hem de bizim yani esas kaygımız evet madde bağımlısı olan gençlerin nasıl tedavi edilebileceği, nerelere yönlendirilebileceğine dair de bilgi vermek lazım. Aynı zamanda bir gencin madde hiç kullanmamasına dair bir aslında politikamızın olması lazım. Bunun da ancak toplum olarak bir toplu bir öz savunmanın, toplu bir bilinçlenmeyle olabileceğini düşünüyoruz. Çözümü de biraz burada görüyoruz.
Daha evvel mesela son yıllarda bu işte uyuşturucu kullanımının özellikle Van ilinde ve Kürdistan illerinde fazla olmasının da birlikte operasyonların da artmış olması olağan bir durum. Artık gözden kaçırılmayacak kadar, gözden kaçırılamayacak ölçüde bir kullanım söz konusu. Yani kullanım yaşının istatistiki verilere göre 11'e düşmüş olduğu söylemleri ve belirlemelerine bakıldığı zaman haliyle uyuşturucu kullanımının Van'da çok aşırı bir noktaya geldi, vahim bir noktaya geldi. Buna paralel olarak tabii ki uyuşturucu operasyonlarında artması olağan bir durum. Artık gözden kaçırılamayacak bir durum. Medya yeni yansıtılmış olduğunu düşünüyoruz. Yani çünkü kullanım son birkaç yılın Getirmiş olduğu bir sorun değil. Geçmişten gelen bir sorun. Fakat artık yavaş yavaş medyaya yansıtıldığı ve toplumun bu manada uyuşturucu ile fazla haşır neşir olduğu ve itibarının, toplum itibarının da bu manada biraz sarsılmaya çalışıldığı kanaatiyle bunu bilinçli bir medya yansıtması da söz konusu diye düşünüyoruz. Şimdi uyuşturucu operasyonlarında alınan uyuşturucu ve uyarıcı maddeler dosyalarda, dava dosyalarında, yargılamalarda dava sonuna kadar delil olarak adli emanette saklanır ve dava dosyaları sonuçlanıp kesinleştikten sonra da imha edilmesi gerekiyor. Bu imhalar da tutanaklar eşliğinde Cumhuriyet Savcılığı ve mahkeme kararlarıyla yapılır. Tutanakla birlikte imha edilir. Uyuşturucu ticareti malum kendisiyle birlikte mali bir sonuç da ortaya çıkaran bir suç tipi olduğu için bunun sonucunda bu uyuşturucu maddenin satışıyla insanlar mali olarak da kendilerini daha ekonomik bir noktada, ekonomik noktada daha iyi bir noktaya getirebilmekte. Son zamanlarda bu yakalanan ve imha edilen uyuşturucuların savcı, polis, adliye memurları eliyle de satıldığına ilişkin haberler de okuduk. Böyle durumlar da var ama sorunuz üzerine dediğimiz gibi imha edilmesi gereken, imha edilen suç maddeleri olarak geçiyor bu maddeler.